Merhaba arkadaşlar, ben Kit. Bugün sizlerle birlikte Com.tr Balls Türkiye exe bölüm bir bölümünü nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Yani bu videoyu şu an 3 Ekim Perşembe 2024'e atıyorum. Arkadaşlar yani ben bu bölümü yarın yayınlayacağım. Bölüm yayını tabi bu video galerimde duracak. Yarından sonra da bu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar. Tabi başlık ekleyeceğim için biraz uzun süre sonra gelebilir ama işte evet, sabah Osmanlı İmparatorluğu çizmeye çalıştım. Videoda Osmanlı İmparatorluğu da dahil olsun diye. Bir de Göktürkleri çizdim. Biraz kötü olmuş olabilir. Neyse, bunu sonra ki videoda kullanırız. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu. Hatta ben edit yapmak isterdim ama aga dur, şu bir tane ülke alırım hemen. Aga ya, Türkiye kimi öldürmedi? Aga dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, her şeyi sil. Her şeyi sil, bunu da sil. Bir ana menüyü yapmadık. Chat, arkadaşlar. Chat diyorum bize ya. Alışmışım yayınlara arkadaşlar, ne yapalım. Evet, şimdi şöyle şunu şey yapalım. Klasiğimizi. Bu siyah şeyi. Buraya kurbanlar yerine ölenler yazacağım. Ölenler, ölenler. Oyna. Bir de yapımcılar tuşu ekleyeceğim. Yapımcılar. Mouse'umuzu ekleyelim. Mouse yazalım şuraya. Ben ölenlere klik diye tıklayalım. Sonra aga ölenler Kazakistan vardı. Kazakistan. Onun gözlerini ekleyelim. Kazakistan vardı. Başka kim vardı aga? İsrail vardı. İsrail de ekleyelim.
Bir de Amerika vardı. Ama bu pekten yüklemeyeceğim. Yani pekten yükleyeceğim Amerika'yı. Bir de şey vardı, Suriye. Başka kim ölmüştü? Bir dakika aga. Ha, Çin. Çin. Çin ölmüştü bir de. Çin'i bir arayayım. Evet, telefonda. Ha, Çin. Çin arkadaşlar. Bir de Güney Kore. Güney Kore buradaydı galiba. Bir bakalım burada mıymış? Yok, burada değilmiş. Güney Kore. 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 Kore Kazakistan'da mı lan? Güney Kore. Neredesin la? Güney Kore. Güney Kore. Ulan Türkiye eksi kaç kurban öldürmüş? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi öldürmüş manyak. Evet. TR Balls. AS. Bak o kadar göz yazdım bak. AS değil mi göz? Göz AS değil mi? Şey. Dur, mouse. Mouse'un konuşmasını ekleyeyim. Mouse. Mouse. Bir dakika.
Kazakistan. Sonra tıklıyor, tamam mı? Klik. Yok ol, yok ol, yok ol. Arka plan.
Seçti dur. Aga Rusya var mı? Ben de Rusya var mı abi? Yok mu aga ya? Ha varmış varmış. Sakal var mı lan oyunda? Sakal. Aga keşke olsaydı. Rusya.
La! Aga bir dakika.
Aga ya çok zor. Yapmasa biliyor mu? Biliyor mu ya? Hayır, yetiştireceğim diye uğraşıyorum bir de. Bak yeni bu bölümü bu bölümü yayınlayacağım, tamam mı? Sonra gene başlıyor. Başlıyor. Zaten yeni bölümü attıktan bir gün sonra yeni bölüm geliyor. Yani o yüzden daha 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 yavaş gelebilir. Daha geç gelebilir böyle bölümler. O yüzden yani balta. Bir dakika aga. Oğlum lan balta yazınca bu niye çıkmıyor? Bu da balta değil mi? Bakayım. Ön ismi balta. Bravo sizden. Aga bu Türkiye ikide bir ele geçiyor. Bu cin midir nedir artık. Doğrusu hikayeyi yazan ben değil miyim oğlum? Ben niye bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bu serinin hikayesini 50. bölüm yani finalden sonra yayınlayacağım. O yani o yüzden hatta isterseniz teori video yapabilirsiniz. Türkiye eksi teori videosu diye. Benim aklımda çok güzel teoriler oldu yani. Var ya da yani ama seriyi yapan ben değil miyim? Çat. 42, Onun diyor, tamam mı? Sonra ben kaçar diyor. Sonra bize bakıyor. Sonra jumpscare atıyor. Gözleri de büyüsün. Aga iyi, tüm ekranı kapla. Aga sadece gözleri al. Ve projeyi kaydet. Türkiye eksi 6. Kaydet. Hadi lan. Hoşçakalın, bay bay.